Herkese merhabalar. Number One Star programında bugünkü konuğumuz genç bir isim Doğu Swag. Doğu Swag, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Seni biraz yakından tanımak istiyoruz. Sanki bugün tanıyormuş gibi, yeni tanışıyormuş gibi oturduk mesela.
Hı hı.
Bir arkadaşımız geldi, Emre diye bir arkadaşımız var mesela. Bizi tanıştırdı. Öyle bir arkadaş da var da.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra ve birbirimizi tanıyoruz. Aslen nerelisin?
Aslen Orduluyum abi.
Ne zaman İstanbul'a geldin?
3 sene önce falan.
Yani
Yeniyim daha yani İstanbul'da.
firma ile beraber.
Aynen. Biz Samsun'daydık şirket olarak. Sonra İstanbul'a taşındık hep beraber abi ekipçe böyle.
Evet.
İstanbul'dayız şu an yani.
Evet. Şimdi tabii Eva Records'la beraber <coughs> Semih Cenk, sen, ondan sonra Kerim Aras kalktınız.
Hı hı. Kerim. Hı hı.
Samsun'dan buraya geldiniz. Peki ne değişti mesela Samsun'dan İstanbul'a gelmek, İstanbul'da bu mücadeleyi vermek ne değişti?
Maddi durumum abi. <laughs> İlk başta sonra <laughs> hayat şartlarım sonra işte yani beni dinleyen insanlar arttı falan.
<laughs> Çok güzel. Evet.
Güzel abi her şey şu an yolunda yani.
Mesela Samsun'da olunca veyahut da işte Anadolu'nun herhangi bir ilinde olunca bu işler daha mı zor oluyor sence?
Kesinlikle tabii ki yani abi. Çünkü piyasa İstanbul'da dönüyor. Her şey burada. Çalıştığımız şirketler, dağıtımcılar, herkes burada. O yüzden bir kontakta olmak zorundayız aynı zamanda. O yüzden buradayız yani.
Evet. Fakat sizin yani hem şirket olarak hem de sizin bireysel olarak da müthiş bir başarınız var. Neden diyeceksin? Çünkü oralardan buralara gelip buralarda müzik sektöründe önemli bir yer edinmek ondan sonra.
Tabii orada zaten serüven orada başladı. Biz orada şarkılarımız tutunca buraya geldik sonuçta yani abi.
Belki de gelmek zorunda kaldınız yani.
Tabii öyle oldu zaten.
Aynen. Çünkü bütün piyasa burada. Bütün her şeyin kalbi İstanbul.
Biz artık son noktadaydık. İstanbul'a gelmek zorundaydık. Buraya geldik abi hemen. Bir günde taşındık yani.
Ne güzel. Samsun'da o şeye bindin mi raylı sisteme?
Raylı sistem, tramvay falan.
Tramvay.
Bindim tabii.
O belediye başkanı çok eleştirmişlerdi zamanında. Demişler ki ya buraya niye tramvay yapıyorsun? Burası küçük bir şehir. Tabii üniversiteyle beraber şehrin nüfusu artmış.
Yani bence değil abi.
Ha?
<laughs> Büyük bir, bayağı büyük bir yer Samsun yani.
Yani değil mi?
Tabii canım.
Evet, çok da güzel bu arada Samsun'da golf sahası var.
Tabii.
Türkiye'nin en büyük golf sahalarından birisi var. Oradan ben yayın yapmıştım. Gençlik ve Spor Bakanı'nı o dönemki bakanı yayın almıştım vesaire. Çok güzeldi Samsun. Ben çok beğenmiştim yani.
Aynen abi. Bayağı güzel bir şey.
Hele bir kelle paçacıya gittik gece Doğu. Bir baktım Number One Türk TV izliyorlar. Ondan sonra herkesi ateşledim çıkarken. Ona ateş buna ateş yani bahşiş.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs> Bir başkası çalıyor olsaydı girmeyecek geri dönecektik. Şeyi de meşhurdur çorbacıları, gece çorbacıları.
Pidesi de meşhur abi.
Bravo, evet. Pide de meşhurdu, evet. Aleyna Tilki ile ilgili düet kısmı fikri nereden çıkmıştı? Aleyna'dan mı gelmişti, sizden mi gelmişti, nasıl olmuştu ya da spontane mi gelişmişti?
Ya ben tatilde yaptım abi o şarkıyı.
Hı.
Kuşadası'ndaydım.
Kuşadası'nda.
Şarkı tabii tabii.
Aynı yerdeymişiz. Nasıl kaçtır?
Tatildeydik abi, orada yaptım. Emre abilere falan dinlettim. Dedim abi bir kadın vokal falan mı olsa?
Hı hı.
Onlar da Aleyna Tilki önerisi yaptı abi. Ben de olur dedim yani. Güzel olur dedim.
Evet.
Oturduk abi Aleyna ile geldi. Ertesi gün geldi zaten yani. Oturduk sonra hemen anlaştık. Yaptık projeyi yani. Bir anda çıktı ortaya.
Çok iyi. Ama bu şarkı daha önceydi. Pişman Değilim.
Evet.
Pişman Değilim'le bir duyulmuştu.
Hı hı.
Bu Pişman Değilim'den önceki çıkışın nasıl olmuştu? Yani ilk çıkışın Doğu Swag olarak.
İlk çıkışım.
Yani ilk.
Maşallah diye bir şarkı yapmıştım abi. Bayağı rap bir şarkı yani. O zamanlar TikTok'ta falan bayağı patladı o şarkı.
Evet.
Oradan başladı yani. İlk maşallah.
TikTok'ta yürüdü.
Aynen bayağı yürüdü.
Sonra rap'i bıraktım, bu tarafa mı döndüm?
Rekor kırdı <laughs> falan. Yo hala yapıyorum ara sıra rap. Yani bundan bir önce çıkardığım şarkı rap bir şarkı aslında.
Evet.
Yani ben abi bir gün kalkıyorum rockçıyım diyorum. Bir gün kalkıyorum rapçiyim diyorum. Öyle net bir şey yaptığım yok yani. Hep farklı farklı şeyler deniyorum.
Peki biraz arabeske benzetiyor musun tarzını?
Tabii canım ha. Her bizim yaptığımız müziğin her dibinde falan hep bir arabesk bir şey var yani. Ama seviyorum abi. Dinliyorum Azer Bülbül dinliyorum, Metin Işık dinliyorum. Yani arabesk camiasını çok dinliyorum.
Samsunlu Orhan Gencebay dinlenmiyor mu?
Yani ben Orhan Gencebay pek dinlemiyorum ama
Eyvah. Hatasız kul olmaz. Orhan abi, Doğu adına özür diliyorum. Orhan abi duymasın şimdi, üzülür.
abi çok büyük saygı.
Hemşerisin.
Ya bak çok büyük saygı duyuyorum abi.
Belki bir düet olabilirdi bak Orhan abiyle.
<laughs> Yani neden olmasın abi ama yani dediğim gibi Azer Bülbül falan dinliyorum.
Ya. Evet, evet.
Müslüm dinliyorum.
Evet.
Ferdi, Orhan falan çok dinlemiyorum yani.
Evet. Tabii Samsun'dan çok önemli sanatçılar çıktı ama benim aklıma hemen ilk Orhan Gencebay geliyor. O yüzden Orhan Gencebay sanki oranın milli şeyiymiş gibi.
Büyük adam abi. <laughs> Tabii canım.
Hep o aklıma geliyor. Aynen. Değişik bir kalemim var. Bu şarkıların çoğunu sen yazıyorsun, sen besteliyorsun.
Eyvallah. Hı hı.
İlk ne zaman içine böyle bir ateş düştü? Ne zaman fark ettin ve nasıl fark ettin?
Ya ben futbol oynuyordum abi çok eskiden.
Futbol oynuyordun, profesyonel mi oynuyordun? Kaç yaş grubuydun?
Yok amatördüm abi daha U16'larda falan oynuyordum yani.
Samsun'da mı?
Bir Ordu'da.
Ordu'da.
Hı hı.
Evet.
İşte o iş olmadı <laughs> abi. Nasip değilmiş. Sonra orta saha oyun kurucu oynuyordum abi.
Nerede oynuyordun? Hangi mevkide? O playmaker. 10 numara.
Tabii tabii. Yani pas atıyordum. De Bruyne gibi. <laughs> Ondan sonra abi olmadı o iş.
Evet evet, oyun kurucu.
Sonra zaten müzik dinliyordum aktif olarak yani. Mod Excel falan çok dinliyordum biliyor musun? Mod Excel.
Hı hı hı.
Onları dinliyordum. Sonra ben de işte 2012 yılında bir şarkı yazayım kafasına girdim. 2012'de bir şarkı çıkardım. Kötü tabii. Ama o zamanlara göre iyiydi yani. Sonra abi 10 yıldır yazıyorum. Böyle devam ediyor yani.
Peki bu yazdıklarını ilk beğenen kim oldu profesyonel anlamda?
Profesyonel anlamda.
Ya işte kendi kendine yazıyordun. Sonra birisi dedi ki yani evet bunlar işe yarayabilir.
Ya şöyle oldu biraz abi. Biraz spontane oldu bu bizim şirket girme olayımız falan. İşte bana durmadan Baskı yapıyorlardı. İşte gönder şuraya, gönder buraya.
Hı
Ben daha önce birkaç kere de şirketlere şarkılarımı, demolarımı mail göndermiştim.
hı.
Ama bir geri dönüş almamıştım yani. Mail atmıştım. Çok şirket attım yani işte.
Hı.
Şu an celebrity duyduğun ne kadar şirket varsa %50'sini %60'ına mail atmışımdır yani.
Hiçbirisi dönmedi.
Dönmediler tabii canım. Sonra abi işte şimdiki şirketimle yolumuz kesişti.
Şirketin adı var mı?
Eva Records.
Heh.
<laughs> Onlarla yolum kesişti abi. Bir gittik görüşelim diye falan ama ben o aralar aynen Samsun'daydık.
Samsun'da.
O aralar ben biraz depresiftim abi, çok böyle şarkı müzik biraz kopmuştum yani.
Hı. Evet.
Oraya da aslında umutsuz gittim yani.
Bir şey çıkmaz diyerek gittin.
Ya bir şey çıkmaz değil, bir şey peşinde olmadan gittim yani. Yani öylesine Kerim gidiyordu, Kerim'in yanında gideyim diye gittim yani.
Hı.
Sonra oradan abi Allah yüzümüze güldü yani.
Evet. Bir anlaşma yaptın mı mesela, uzun vadeli bir anlaşma?
Tabii o gün sözleşme imzaladık işte. 3 sene.
Kaç sene?
<laughs> 3 sene.
Kaç? 3 sene.
Aynen.
Bitti.
Bitti. Uzattım şimdi.
Geri uzattın. Kaç sene?
Aynen. Bayağı sene.
3 sene önceki <laughs> 3 sene 3 sene önceki şartlarla sonraki şartlarda bir değişiklik oldu değil mi?
<laughs> Ölene kadar. <laughs> Tabii canım.
Evet. Peki şöhret olmaya başladın. Sen tanınmaya başladın. İşte bir kitle oluşmaya başladı.
Hı.
Takipçilerin arttı vesaire filan. Buradan sonra bu işi yönetmenin daha zor olabileceğini anlamaya başladın mı?
E tabii ki bu bir ekip olmadan yapabileceğin tek başına işte ben tek başıma da müzik yaparım diyebileceğim bir iş kesinlikle değil abi. Çünkü senin arkanı toplayan minimum 5-6 kişilik bir güvendiğin insan topluluğu olması lazım bu işi yapıyorsan.
Hı hı hı.
İşte konserinle biri ilgilenecek, işte bak buraya radyoya geliyoruz bununla biri ilgilenecek.
Evet.
İşte veya şarkı yazıyorum stüdyoda bir aranjörüm olacak. O yüzden bir ekip işi bu yani. Tek başına kimse bu işi yapamaz abi.
Evet. Ve güven çok önemli bu işlerde.
Tabii canım.
Çünkü bir sürü,
Kafanın rahat olması çok önemli bir de abi.
evet, emin olman, kafanın rahat olması. Mesela geçmişte buna benzer bir sürü sanatçının hüzünlü hikayeleri var. O yüzden artık dönem değişti. Sizin işte işbirliği yaptığınız mesela Ivory Coast'taki arkadaşlar da genç.
Hı hı.
Aşağı yukarı yani benzer yaşlardasınız.
Hı hı.
Dolayısıyla da anlaşabiliyorsunuz.
Tabii.
Bu dönem, yani bu yeni dönem bence daha avantajlı bir dönem. Dijitalin de işte ortaya çıkmasıyla daha avantajlı bir dönem oldu. Sosyal medya kullanıyorsun.
Kullanıyorum abi.
Hayır ya, yani kullanıyorsun mesela. Oradan yazışıyor musun? Cevaplıyor musun? Gelen mesajlara cevap yazıyor musun?
Kızlara falan mı? Açık soralım abi.
O soru şöyleydi.
<laughs>
Sosyal medyadan yürüyor musundu?
Ha ben yürümem abi.
<laughs>
Ama yürüyen varsa da bilmiyorum yani.
Ben aslında şeyi soracaktım. O sosyal medyadan eminim sana ulaşıyorlardır. Hani senin başardığın için.
Kızlar mı?
Hayır canım, şarkı.
<laughs>
<laughs> Çok iyisin.
Böyle ol işte yani Doğu. Orada mesela ya ben bir şarkı yaptım. Kadın erkek fark etmiyor.
Hı hı.
Ben bir şarkı yaptım. Bu nasıl? İşte bir destek olur musun? Düet yapalım filan dediklerinde bakıyor musun?
Yani abi diyorum ki mail atın bunları. Bizim şirketimiz bu arada atılan bütün maillere bakıyor abi. Herkes demosunu gönderebilir yani.
Peki sosyal medyada peki tanıştığın birisiyle hiç flört ettin mi?
Evet.
Çok flört ettin mi?
Yok.
Ya günümüzde mesela tanışma koşulları da bence sosyal medya.
Ben zaten hep sosyal medyadan tanışıyorum.
Ha, onu diyeceğim değil mi?
Aynen abi yani. Yüz yüze biriyle tanışamıyorum artık pek.
Çünkü çok asosyal takılıyoruz değil mi?
Aynen.
Bir yerlere çok zor gidiyoruz.
Kesinlikle abi.
Yani ya stüdyoda oluyorsun sen muhtemelen. Ne oluyor mesela? Bütün günün nasıl geçiyor?
Uyanıyorum.
Hı.
FIFA oynuyorum.
Daha gözünü açar açmaz mı?
Aynen.
Yok artık.
Vallahi kalkıyorum.
Bir çay iç, bir kahve iç.
Biraz bir iki saat FIFA oynuyorum.
Evet.
Sonra bir kahve içiyorum.
Çok iyi.
Bir iki saat daha <laughs> FIFA oynuyorum.
Çok iyi.
Sonra abi bir evden çıkıyorum. Şirkete gidiyorum. Giderken şirkette kahvaltı söylüyorum. Şirkette oturup kahvaltı yapıyorum abi. Sonra arkadaşlarla oturuyoruz orada yani. Hayatım bu kadar.
Peki gittiğin yerlerde seni tanıdıklarında filan böyle bir şey yapıyor musun? Daha doğrusu ilk zamanlar şaşırıyordur insan ama şimdi alışmışsındır.
Hı hı.
Değişik diyaloglar oluyor mu mesela? İlginç bir şeyler oldu mu?
Yani ben de fotoğraf çekinip sonra çok hatırlamıyorum da başka bir sanatçının ismini söyleyip gitmişlerdi yani beni o sanmışlar falan.
Çok iyi.
Böyle şeyler olmuştu.
Bize de oluyor. Mesela bir başka radyocunun adını söylüyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> O genelde oluyor. Onlar normal. Bu isimle ilgili enteresan bir hikayem varmış. Doğru mu bilmiyorum. İşte Doğu ismini dayın koymuş.
Doğru. Doğucan.
Doğu Can'dır.
Hı hı.
Hani Doğu ile ilgili Doğu Can'dır meselesinden.
Hı hı. Evet.
Bir de soyadınla ilgili de hani Salaş Rahat.
Soyadım değil aslında. O mahlas mı abi? Ha.
Mahla da işte Doğu Swag gerçek ismi bu değil.
Gerçek adım Orçun Doğucan.
Orçun Doğucan. Ama Doğu Swag ismini kullanma sebebin işte Swag'in rahat salaş olması.
Aha. Aynen aynen. Ya benim adım sadece Doğu'ydu abi.
Hı.
Ya çok Doğu vardı etrafta. Ben de biraz sivrileyim dedim aradan yani. Swag koydum yanına. Bir de beni anlatıyor yani biraz relax, rahat, salaş.
Evet. Biz sen tabii çıkınca ne dedik biliyor musun?
Ne dedin abi?
Ulan dedik adam Almancı mı nedir acaba? Swag mevek nedir filan ne iş filan dedik hani bir yanlış bir şey olmasın.
<laughs> Bak merak da uyandırmışım abi. Doğru yoldaymışım yani.
Aynen aynen. Bu isme sen mi karar verdin yoksa hani şirkette?
Ben karar verdim abi.
Bravo. Şimdi konuşmaya başladım. Şimdi mesela diyelim ki Semih Cenk'in konserine gidiyorsun.
Tamam. Ne olarak?
Senin şarkı çıkıyor.
İzlemeye mi gidiyorum?
İzlemeye gidiyorsun.
Tamam.
Senin şarkı çıkıyor. Senin şarkıyı söylüyor. O sırada çıkıyor musun sahneye? Yoksa olduğun yerden eşlik mi ediyorsun?
Bazen çıkıyorum. Bazen olduğum yerden eşlik ediyorum yani.
Orada coşku artıyor.
Yani Cenk konsere geleceğimi biliyorsa Çıkmıyorum sahneye. Ama bilmiyorsa arkadan dalıyorum yani. <laughs> Aynen.
Hmm, güzel. Son dönemde ilginç bir müzik yapılıyor. Rap desen değil, arabesk desen değil. Ondan sonra senin de içinde bulunduğun değişik bir dil var, değişik bir yapı var. Hani nereye kategorize etsek tam değil, yeni nesil müzik desek oluyor ancak.
Hı hı.
Yani içinde arabeski de barındırıyor, rap'i de barındırıyor, tekerlemeyi de barındırıyor falan filan. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Nedir mesela bu yazı dili ve bestesi?
Yani evrim abi bu müziğin durmadan geçirdiği evrimlerden birisi. Yani benim synthwave işlerim ön planda son zamanlarda.
Hı hı.
Bu soundların üstünde daha Türk ezgileri barındıran işler yapıyorum. Rap'le de harmanlıyorum bunu bazen.
Hı hı.
Ve bizce güzel oluyor yani.
Tek başına rap yeterli olmuyor anladığım kadarıyla, doğru mu?
Yani iyi olduktan sonra tek başına rap de yeterli.
O zaman Ceza'nın bütün şarkıları liste başı olması lazım ama Ceza'nın şarkıları liste başı olmuyor mesela.
Ceza uzun zamandır şarkı çıkarıyor mu?
Sadece rap yapan. Çıkarıyor çıkarıyor. Yani çıkardığı zaman ben dikkat mesela Killa Hakan, Ceza gibi hani böyle soft sadece rap yapan.
Yani Sus Pus kaç milyon abi?
Suspus aslında bu kategori dışında bir şey. O çıkalı 3 sene falan oldu. Ondan sonra bir daha çıkardı Ceza.
Yeni çıkanlar falan. Yine tutuyor aslında, dümdüz rap tutuyor abi. Top 50'de bir sürü dümdüz rap şarkı var ya.
Ben hiç dikkat etmedim. Hep genelde içinde arabesk ezgileri olan Türk motifleri dediğin.
Vallahi. Ya öyle öyle şeyler de çok var tabii.
Onlar çok tutuyor genelde.
Tabii canım onlar da var ama dümdüz raplerde bir kitlesi var, alıcısı var yani.
Yani
Ben abi dümdüz rap dinliyorum açıkçası. Türk değil ama işte Eminem dümdüz rap değil mi mesela yani?
o ayrı tabii canım. Hani Eminem de çok popüler olduğu için ne söylese dinliyoruz ya. Fakat o uzun rap şarkı, o sözel yapıda insanlar ezberleyebiliyor mu acaba onları? Hani mesela
Ya yoruyor tabii insanları belli bir yerden sonra. Yani 90 bar söz yazma tabii ki yani.
evet.
Ya old school rap olayının içinden geliyorum abi. O 2012'den beri.
Heh, old school rap artık tutmuyor mu?
Yani tutmuyor bence artık yani.
Hı.
Çünkü neden abi? İnsanlar old school rap'i ben dinlediğimde abi 13, 14, 15 yaşlarımdaydım.
Evet.
Yani yaş ilerledikçe artık bu ritimlere kafan kaldırmıyor bir zaman sonra.
Evet.
Biraz daha chill şeyler arıyorsun. Daha melodik şeyler arıyorsun. İşte ruhun bile yaşlanıyor bir zaman sonra bu işin içinde 10 sene durduktan sonra.
Evet.
Yaşın büyüdükçe daha haliyle biraz daha müzikal şeyler dinlemek istiyorsun yani. Ben böyle oldu benim serüvenim yani.
Güzel. Bir de bu dijitalde genellikle böyle Spotify'da ama onun öncesinde de TikTok'ta palazlanan bir takım içerikler oluyor.
Aynen.
Aslında şarkı değil, eğlenceli içerikler.
Hı hı.
Yani böyle tekerleme gibi eğlenceli böyle bir takım cümleler falan.
Ben de yaptım onlardan bir tane. <laughs> Aynen.
Maşallah mı diyorsun? Mesela ona benzer. Mesela Lvbel C5 yapıyor isim de vermek istersek filan.
Hı hı.
Fakat O böyle tam şarkıcılık olarak kabul edilmiyor. Ne diyorsun bu konuda?
Yani label bence abi eğlence sektörünün yapı taşlarından biri artık yani. Eğlenceli bir çocuk. Bir iki kere de görüşme fırsatımız oldu. Yani adam eğlenceye odaklamış kendini ve buna uygun bir tarz geliştirmiş kendince ve buradan devam ediyor ve bence de eğlenceli bu arada.
Ne kadar gider sence böyle şeyler?
Yani bilemiyorum abi, öngöremiyorum. Bana sorsan 2 sene önce label kalmaz derdim ama adam devam ediyor yani.
Mesela Grup Vitamin diye bir grup vardı bir dönem.
Evet biliyorum, biliyorum.
Onlar da buna benzer bir şey yapıyordu. Peki buradan yaklaşımla konserlerde playback yapma konusu çok eleştiriliyor.
Hı hı.
Rapçilerin özellikle ya da yeni nesil şarkı söyleyen bu arkadaşlarımızın. Sen bir konsere çıksan bu konserde orkestra ile beraber söyleyebilir misin? Söyler misin? Yoksa gerek yok, playback mi yaparım dersin?
Ya ben daha çok half playback yapıyorum. Hem okuyorum hem de altta biraz vokal bırakıyorum. Sebebi şu abi, çünkü zaten bu dinlediğimiz kayıtlarda falan da yani 6-7 kanal vokal kaydettiğim için o aurayı, o duyumu verebilmek için altta minimal şeyler mutlaka bırakıp üstüne live okuyoruz. Ama orkestrayla bir şeyler denemedim henüz. Deneyebilirim, denemeyebilirim. Bu playback mevzusu da bence %50 sanatçıya yazıyorsa abi %50 de mekanlara yazar. Çünkü yani her mekanın abi gerçekten ses sistemi o orkestrasyonu kaldırabilecek seviyede değil yani.
Ya öyle yerler var, olmayan yerler var tabii.
Tabii canım, yani Zorlu'da gider okursun mesela.
Ya bazı mekanlarda sadece canlı müzik yapılıyor.
<laughs> İşte bazı mekanlarda abi mikrofon ötüyor şimdi. Nasıl adam?
Kulüplerde dediğin gibi playback yaptırıyorlar. Yani canlı yaptırmıyorlar.
Bu tarz adamlar da hep kulüplere çıkıyor abi.
Çünkü o tesisatların adı üstünde diskotek tesisatı, canlı performans tesisatı değil.
Hı hı.
Mikserinden, yani bir takım teknik şeyler var sevgili dinleyiciler.
Aynen.
Mikserinden mikrofonuna kadar hep tamamen kulübe özel o içerikler onlar, teknik içerikler.
Tabii canım. Tabii canım. Tabii canım.
Canlı performans için başka şeyler oluyor falan filan.
Yani bir kere Tonmeister çok önemli bu tarz canlı live'larda yani.
Tabii tabii.
O yüzden şimdi her mekanına gidip de mikrofonu eline alıp abi çatır çatır şarkını okuyamıyorsun gerçekten. Yani bir sağa kayıyorum, iki adım sağa gidiyorum. Başlıyor kolon ötmeye, şimdi nasıl live bir performans yapabilirsin ki yani?
Feedback yapıyor.
O yüzden bazı yerlerde half playback'e dönüyorsun mecburen yani.
Aynen, aynen. Nota partisyon biliyor musun?
Nota konusunda hiç yokum abi.
Partisyon yazmak falan.
Tamamen içgüdüsel müzik yapıyorum.
Bu yeni nesilde bence en büyük eksiklik nota bilmemek, işte şan eğitimi almamak ve zamanla onlar da gelişecek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü daha hani yolum gerçekten.
Şan eğitimi almayı düşünmüyorum abi. Gerçekten düşünmüyorum. Çünkü yani bunu müziği çok iyi bilen arkadaşlarımla da konuştuğumda şan eğitimi aldıktan sonra şu anki o kendine has okuyuş stilimi kaybedeceğimi söylüyorlar.
Yani belirli bir kuralların içine girdiğinde abi kendi kattığın yanlış ama güzel olan şeylerden vazgeçiyorsun.
Olabilir.
O yüzden düşünmüyorum yani.
Doğru, çok doğru. Doğru.
Biraz kendim gibi.
Özgünlüğünü yitiriyorsun.
Aynen.
Onlar çünkü başka bir kalıba. Belli bir tane bir kalıp var mesela, o kalıba sokmaya. Halbuki sen özgün olduğun için değişik geliyorsun.
Aynen. Aynen öyle abi.
Yavaş yavaş da programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Senin mesela söylemek istediğin, konuşmak istediğin bir şey var mı? Ha şunu yeni nesil hani müzik yapan arkadaşlara bir tavsiyelerin olacaktı. Onu dinleyelim senden. Ne tavsiye ediyorsun onlara?
Yani abi önce bir kendileri gibi müzik yapsınlar. Birine <laughs> benzemeye çalışırsan bu iş olmuyor. Çünkü o biri zaten var ya.
Evet.
O yüzden biraz kendinden bir şeyler katmalısın. İlk kural bu yani. İkinci kural da kendine güvenmelisin abi. Tavsiyelerim bu kadar.
O kadar.
Tabii canım.
Ama bir de yaptılar, ettiler, kendilerine güveniyorlar, yakışıklılar, güzeller, inanıyorlar filan. Ama bir türlü olmuyor.
O zaman şarkı kötü abi.
Yani birilerine mi ulaşması gerekiyor? Yani bugün kendi başına
Yok abi, şarkı ise ben bir şekilde kitlesini bulacağına inanıyorum yani.
aslında bu kadar kolay değil bence.
Abi yani ben şimdi 10, 11, 12 sene oldu ilk şarkımı çıkaralı.
Çünkü çok insan var bir de şimdi.
10. Senenin sonunda para kazandım bu işten. Yani 10 yıl bıraksaydım o zaman 9. yılda deseydim ki olmuyor. Dönseydim arkamı. Şimdi bu da burada da değilim yani. O yüzden bir yerde o seni buluyor yani.
İlişkilerinde nasılsın?
Yani
Karşı cinsle olan ilişkilerinde. Uzun vadeli mi oluyorsun, kısa vadeli mi oluyor?
ya biraz biraz umursamaz olduğumu söylüyorlar abi. Yani işte
Çok böyle deli gibi aşık olup da salya sümük olduğun oldu mu?
yok ya. Yani 10, 17 yaşımda 16 yaşımda falan işte ilk bu işlere <laughs> girişlerde falan. Ama harici yok. Salya sümükte değil de üzülmüştüm yani.
Hmm. Aldatıldın mı hiç?
Evet bir kere o zamanlar işte.
Sonra aldattın mı hiç?
<laughs> Ya hayır. Yani aldatmadım. Bir kere yine küçük yaşlarımda bir aldatmaya yeltendim ama hemen yakalandım abi. Sonra bir daha dedim ben başaramıyorum bu işi, bıraktım yani.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Peki, ailen şey diyor mu? Evladım artık yavaş yavaş evlenmeyi falan düşün diyor mu?
Ya hiç öyle baskı yapmıyorlar abi iyi ki ya. Yani öyle bir beklentileri yok benden ama onlar da benim herhalde evlilik adamı olmadım artık anladılar galiba.
Bir dakika, evlilik adamı değilsin.
Ya değilim abi. Çünkü o sorumluluğu kendimde görmüyorum. Ben hala kendimi çocuk gibi hissediyorum ya.
Şu anda seninle ilgilenen kızların yarısı gitti.
Hayırlı olsun abi. <laughs>
Bazıları da böyle çok illa bir flört edeyim ama arkasından da evleneyim düşüncesinde olur.
Ya abi şöyle şimdi yani evlilikten korkuyorum açıkçası. Yani o sorumluluk Çünkü aynı anda yanına bir kişi alıyorsun ve hayatını onunla devam ediyorsun ve onun da sorumluluğunu alıyorsun.
Hmm.
Bir çocuk olursa onun da sorumluluğunu alıyorsun. Çocuğun okulu onun da sorumluluğu abi. Sürekli bir sorumluluk, sorumluluk. Ben kendimi kaybederim abi o kadar.
Ya da o evlendiği kişi senin sorumluluğunu alabilir. Öyle kadınlar da var. Öyle kadınlar var ya, kadınların çoğu genelde öyledir. Sen zannedersin ki ben onun sorumluluğunu aldım zannedersin ama ki kadın senin sorumluluğunu alır.
Yani benim sorumluluğumu ya abi bu yük olarak bahsetmiyorum aslında bu iş. Yani şöyle sonuçta bir karın var ve ona ilgi vermek zorundasın. Akşam eve gitmek zorundasın.
Verdi. Aldatmamak zorundasın.
<laughs> Tabii canım.
Evet.
<laughs> Eve gitmek zorundasın en basit.
<laughs>
Ben bazen abi arabayı kapının önüne çıkıyorum, eve çıkmaya üşenip arabada uyuyorum.
Evet.
Şimdi böyle bir evlilik olabilir mi sence ya? O yüzden <laughs> olmuyor yani.
Çok iyi anlattın. Şu anda seni...
Sabah kalkıyorum FIFA oynayacağım ben. Ben mesela işte yemek yedim, yemeği masanın üstüne bıraktım.
Ne yapıyorsun? Çocuğa mamayı versene.
Anladın mı? Böyle şeylerle uğraşamazsın yani abi olmaz. FIFA'ya kalkıyorum FIFA oynuyorum sabah uyanır uyanmaz.
Evet. Dizi bizi izlemiyor musun hiç?
Yani gece falan izlerim.
Hmm.
Dizi değil de film falan izliyorum ya.
Çok tavsiye ettiğin bir şey var mı? Şu film, şu dizi diye.
Film mi? Yani ne tarz abi? Çok film izliyorum.
Ne bileyim yani böyle yani son zamanlarda izlediğin ve iz bırakan bir şey var mı? Aklına gelen. Gelmesi önemli değil.
Vallahi şu an net bir film gelmiyor aklıma ya. İz bırakan. Ama izlemedilerse dram öğreneyim bir tane abi.
Hı, olur.
Bu Aras'ın filmini izledin mi?
Kimin?
Yedinci Koğuş.
Ha evet evet Aras Bulut İynemli.
Fena film yani. Aynen.
Onun dün akşam dizisini de izledim. Yani Aras Bulut İynemli'nin gözleri fena oluyor böyle. Acayip role kaptırıyor kendisini.
Bu Tarık Akan'ın filmi neydi ya?
Yol mu?
Çocuk lösemi oluyordu.
Canım kardeşim.
Canım kardeşim aynen.
Ha canım kardeşim.
O da çok dram mesela. Dram filmleri seviyorum bu arada. O hardcore acı falan.
Çocukken bir dram yaşadın mı?
Yo. Ya böyle inanılmaz çok da mutlu bir ailenin çocuğu değildim.
Mutlu bir ailenin çocuğu muydun? Yani her şeye sahip miydin?
Her şeyde sahip de değildim ama yani öyle çok büyük sorunlar, problemler de yaşamadım yani abi.
Hmm. Hmm. Bu hayallerin gerçek olmasaydı bir B planı yapmış mıydın?
Hiç yoktu B planım.
Gerçekten mi?
Vallahi aşçılık yapıyordum ama öyle devam etmeyi de düşünmüyordum yani.
Hı. Üniversiteyi bitirdin mi?
Üç tane üniversite kazandım, üçünü de bıraktım abi.
Gitmedin.
Gitme. Ya gittim birinci yılda birini bıraktım, ikinci yılda birini bıraktım, birini hiç gitmedim falan.
Orada mesela tercihin ne olabilirdi? Neydi? Ne?
Yoktu, bir planım yoktu yani.
Yo, üniversitede tercihin hani liseden mezun oldun hangi bölüme girmeyi düşünüyordun?
Bir işletme okudum, reklamcılık okudum, sonra aşçılık okudum.
Hmm. Hı.
Zaten aşçılık yapıyordum aktif olarak. İyi yemek yaparım.
En güzel yemek hangi yemek?
Yaptığım en iyi yemek mi? Ben etleri çok iyi yaparım, kırmızı et türevlerini.
Steak tarzı falan.
Çok iyi.
Aşçılık yapıyordum abi.
Ben şeyi çok seviyorum böyle. Eski usul vardı ya böyle hani babaannelerimiz falan yapardı böyle domatesli, soğanlı şey neydi onun da et yemeği yine böyle parça etler.
Yahni gibi mi?
Yani değil ya parça etler ne deniyordu ona? Kuşbaşı da, ne etlerdi onlar?
Tamam şey dilimin ucunda da
Ha? Anladınız mı? Yani böyle hani sulu bir et yemeği olduğunu düşün. Küçük parçalı sulu bir et.
Yani
Kıyma değil de bir şey kuşbaşı içinde şey
kuşbaşı.
çorba gibi bir şey mi?
ya çorba gibi de işte neydi onun adı?
Yani abi bir çıkaramadım <laughs> gerçekten.
Şu an dinleyicilerimiz çıkarıyor ama biz çıkaramıyoruz.
<laughs> Yemeği tam anlayamadım.
Bir de mesela sinirsiz minirsiz lokum çok güzel oluyor.
Bonfile. Hı hı.
Bonfile lokum onlar güzel oluyor.
Tabii canım.
Sen
Ben daha yağlı etleri seviyorum.
hmm,
Antrikot gibi falan.
sebze yiyor musun?
Yiyorum.
Beslenmene falan dikkat ediyorsun.
Hayır. <laughs> Ediyorum.
İmajına dikkat ediyor musun? Yoksa sadece kuaföre gidip öyle mi çıkıyorsun?
Yok canım, üstüme başıma dikkat ederim abi. Alırım yani.
Kendin alıyorsun ama.
Hı hı.
Herhangi böyle bir stylingin falan yok.
Hayır hayır hayır. Stylingleri sevmiyorum abi. Buradan söyleyeyim. <laughs> Anlaşamıyorum. Hiçbir stylingle anlaşamıyorum.
Doğu Swag çok özgün birisi. Styling ya da işte dışarıdan müdahale sevmiyor.
Ya benim ekibim bana müdahale edebilir abi.
Evet. Hmm.
İşte Emre abilerim, Azar abiler, işte Cenk. İşte ekibimde kim varsa herkes bana müdahale edebilir.
Evet.
Ama abi styling bana müdahale edemez yani. Yani çok abi çok sorun yaşadım stylinglerle alakalı.
Hmm. Seni yansıtmadığını düşünüyorsun. Normal.
Yani abi işte bu en basiti, ben bu Bir Gün Ol Yerim'den klibini çekiyorum. Bana yakasında öpücük ruj izi olan gömlek getiriyorlar. Yani ne alaka yani?
Onu bulmuşlardır.
Ya ne alaka yani abi, anladın mı?
Onu bulmuşlardır. Bir de şöyle bir şey var. Bizi özellikle televizyondan cezaevlerinde bile izliyorlar.
Aa var, buradan selam verebilir miyim abi?
Ya tabii varsa
Şerif abime buradan selamlar yolluyorum.
evet. Nerede?
Kendisi cezaevinde, Maltepe'de abi.
Maltepe'de burada. Evet. Buradan ben de bu cezaevlerinde bizi izleyen sevgili kıymetli dinleyicilerimize, izleyicilerimize selam yollamak istiyorum. Mesela geçenlerde bir arkadaşımızla karşılaştık. Bir toplantıdaydı ondan sonra. O da bir böyle bir kader mahkumuydu. Girdi çıktı. Ya dedi böyle böyle dedi. Bu mesela dedi sizin programı izliyoruz. Ya bu benim arkadaşım diyorum dedi.
Evet bizi.
Kimse inanmıyor ya bırak bu işleri.
<laughs> Aynen Şerif abi de aynısını diyor. Diyor ki senin diyor şarkını görüyoruz diyor. O benim aynı zamanda video montajcımızdı. Ve Türkiye'nin gerçekten bence ilk iki montajcısından biridir.
Hmm,
İnanılmaz şeyler yapıyor abi. Yani yapay zeka bu kadar popüler değilken o yapay zekaya montaj yaptıran bir adamdı.
çok iyi.
Seneler önce. İnanılmaz bir adam. Gerçekten çok değişik kafaya sahip bir adam abi.
Çok iyi.
Yani
İnşallah en kısa zamanda çıkıp kaldığı yerden devam eder.
İnşallah abi. Tabii canım, çok özlüyoruz onu valla. 10 numara bir adam.
Öyle kurguculara ihtiyaç var. Bunun dışında Bundan sonraki hayalin ne mesela? Yani bugün mesela 3 tane şarkı çıkardın. Bundan sonra şarkı çıkarmaya devam edeceksin ama bunu bir sahne şovuna falan dönüştürme niyetin, fikrin var mı?
E tabii canım yani abi. Sadece biraz daha kendime koyduğum hedefin biraz aşağısındayım.
Hı hı.
Yani biraz realistim bu konularda abi. Kendime acımasız eleştiriler yaparım. O yüzden kendime koyduğum hedeflerin peşinde koşacağım en başta. Sonra onları elde ettikten sonra tabii ki de bunu geliştireceğim yani. Sahneler, şovlar vesaireler.
Mesela Türkiye'de şovunu en çok beğendiğin bir şarkıcı var mı? Son 1,5 dakikamızda da onu konuşalım.
Sahne
Yani sahnede şov yapan, çok beğendiğin
yani zamanında Tarkan çok iyiymiş bence abi bu işlerde.
hala devam ediyor.
Yani star abi <laughs> yani ne diyebilirim ki?
Evet.
Güzel bir adam.
Evet. Tarkan, Kenan Doğulu sahnede çok hareketliler.
Aynen.
Yani özellikle sahne şovlarına özen gösteriyorlar.
Aynen aynen.
Kadınlar da biraz Hadise o şov konusunda iddialı olduğu konuşulur.
Aynen. Gülşen iyi bence.
Aleyna Tilki'yi nasıl buluyorsun?
İyi buluyorum abi arkadaşım severim.
Sanki unutmuş gibi.
<laughs> Yo abi. Seviyorum yani.
Evet. Onun dışında Aleyna Tilki ile ya da başkasıyla yeni bir düet, yeni bir çalışma olabilir mi?
Olabilir.
Öyle mi?
Tabii canım.
Oldu mu, olabilir mi? Olmak üzere mi?
Ya zaten yaptık bir iki iş. Söyledim birkaç yerde.
Hmm,
Hı, duruyor öyle kenarda şarkılarımız. Bir gün çıkarırız abi.
güzel. Yeni bir düet yaptınız yani.
Tabii tabii bizim iki üç şarkımız var yani onunla.
Peki. O zaman ben de sana katıldığın için çok teşekkür edeyim ve yayını kapatalım.
Rica ediyorum.
Buradan hem sizin şirketteki arkadaşlara hem senin işte takipçilerine hem de bizim takipçilerimize diyelim ki yeni bir projede tekrar Doğu Swag'le buluşmak üzere diyelim.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Evet, hoşça kalın.